Abi geldim Gates of Olympus'a. Canım dedeme geldim. Zeus'uma geldim. Şöyle yine 5000 TL'lik bonusla oyuna başlayalım abi. Haydi bakalım, şansımız bol olsun o zaman, çarpanlarımız da çok olsun diyorum. Gel yavrum benim, gel. Yeşiller geldi. Ne gelir abi? Şöyle 3 çarpan atıyorum. Mavi de geliyor. Bir çarpan da atıyor. 4x, toplamda 7x. Şuradan alıyoruz 700 TL para abi. 7 çarpanla başlıyoruz. Bu gayet güzel. 13 spinimiz kaldı. Haydi bakalım, şöyle alt çarpan da atıyor. Yeşiller geldi. Gayet güzel abi. Çarpanlarımızı topluyoruz. Şöyle toplamda 13 çarpanımız oldu ve 11 spinimiz kaldı. Gel abi, şöyle 8 çarpan kaçıyor, yapma. Gel. Gel abi. Kupa geldi. Güzel. At çarpanı şuraya. Atmıyorsun. Atman lazım. Atmalıydın. Yapma şunu. Gel abi. Yapma be. Yapma. Şöyle gönderme benim. 1500 TL ne be? 1500 TL veriyorum. Maalesef ilk bonus oyunu çok kötü abi. Çok kötü. Klasik Zeus hep böyle yapıyor abi. Şöyle biraz zorlamamız lazım. Zorlamadan olmaz. Gel yavrum. Haydi bakalım. Şöyle 11, 13 çarpan kaçtı. Mavi geliyor şuraya. Ne gelir abi? Sarı geldi. Kırmızı. 3 çarpan 150 TL. Hiçbir işime yaramaz abi bu para. Bu para hiçbir işime yaramaz. 9 spin kaldı. 3 çarpanımız var. Yine çok kötüyüz. Maalesef kötüyüz abi. Şöyle maviler geldi. Yapma. Yapma abi. Gel artık. Ya ananı sikeyim senin. Böyle bir oyun olmaz ama ya. Böyle bir oyun olur mu be? Anasını sikeyim ya. Abi paramız gidiyor. Paramız, kasamız 639 oldu. Çok da kötü. Ama sıkıntı yok abi. Çok güzel bir şekilde paramızı katlayacağız. Ha, biraz zor. Biraz zorlamamız lazım ki kasamızı katlayalım. Zorlamadan olmuyor abi. Zeus biraz yedirmen lazım ki güzel kazanasın. Yani klasik böyle olması lazım abi. Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Yazın, chatte bekliyorum sizi. Atın şu yorumlarınızı. Tavsiyelerinizi bekliyorum. Haydi bakalım, şöyle 7 spin, 6 spin kaldı, 5 spin kaldı, 4 spin. Mavi geliyor, sarı gelir abi ardından. Sarı nice abi, 2 çarpan. Mor kupa geldi, güzel. Mor ve yeşil abi gelsen daha güzel olurdu. Çarpanımız çok düşük. Şuradan 500 TL alıyoruz. 5 çarpanla ne yapacağız ki? Nereye gidebiliriz bilmiyorum abi. Kötüyüz be. Harbiden kötüyüz. Yani buradan kurtarmamız çok zor. Maalesef yine gitti. Şöyle 900 TL para verdi. Çok kötü verdi ya.
7000 TL yapıyorum. Bak vermezse gidiyorum. Gidiyorum diyorum çünkü canım dedem artık canım değil abi. Şöyle benim sinirlerimi çok bozmaya başladı. Müzik çok güzel. At bir çarpan daha. 7 çarpanımız var şuradan. Mavi de geliyor. Yeşil ve sarı gelir mi? Yeşil. Yeşil geldi. Güzel. Sarı gelir mi? Anasını siktim. 2 çarpan daha attı. 5, 9. Evet, 9 çarpanla şuradan 10.000 TL alıyoruz. Çok da güzel alıyoruz abi. Money back'imizi yaptık. Kârda geçtik. Artık daha kârı geçme vaktidir diyorum. Gel abi şöyle toplamda 14, 18 çarpanımız var. Şuradan 300 TL alıyoruz. 12 spinimiz kaldı. 18 çarpan. Çok güzel çarpanımız var. Abi yürü. Yürü. Atıyor şöyle güzel çarpanlar ama boş ekran atıyor. Yapma şunu. Gel abi. Gel mavi attın. Ne atarsın? Şöyle yeşil atıyorsun. Devam ediyor musun? Nice. At şuraya bir çarpan. Çarpan attı. Şöyle 5 çarpan. Aldık şuradan yine çok güzel bir şekilde arkadaşlar. 5000 TL aldım. Bakın bu bonus oyunu bizim oyunumuz abi. Canım Zeus veriyor artık. Şöyle. Gel abi hadi. 5000 kaldı. Lütfen line ver. Line ver, şöyle kupa geldi. 2 çarpan 25 oluyor toplamda. 2600 TL alıyorum. Gel yavrum şöyle 3 spinimiz kaldı. 2 spin kaldı. Taçlar gelir mi lan acaba? Taç anasını sikeyim taç be. 2 4 6 şöyle 2 tane taç eksik şurada. 27 çarpanımız var ama line vermiyor güzel. Gel abi son spin vermelisin. Ver anasını siktiğim ya. Neyse. 19.000 TL aldım.